Evet Orhan'ım, bugün kapaklardan oyun tahmin etme.
Yine harika bir format. Bu gaming'e bayılıyorum ya.
De Marke Gaming candır.
Aynen öyle.
Gönder gelsin.
Hadi bakalım.
İlk kapağı gösteriyorum.
BioShock. Ama bir mi iki mi üç mü bilmiyorum.
Doğru, BioShock.
Düz BioShock.
Aynen.
İlk çıktığında oynamıştım. Beni almamıştı.
Ben hiç oynamadım.
Hazırsanız ikinci kapakla devam ediyorum.
Gran Turismo beş.
Gran Turismo beş. Ben Gran Turismo yedi diyorum.
Ben beşte kalıyorum.
Doğru cevap Gran Turismo yedi idi.
Bu arada yediyi de hiç oynamadım. beşi daha çok oynadım. <laughs> beş çok güzeldi. Buradan Alper'e çok çok selamlar. Hep o oynatıyordu bize bu oyunları.
Hazırsanız bir sonraki kapakla devam ediyorum.
Max Payne üç.
Max Payne iki.
üç nereden çıktı? iki bu ya. üç ile alakası yok ya.
Max Payne birdi.
Ne üç nereden çıktı?
üç asla değil, onu biliyorum da öyle bir an ağzımdan çıktı yani.
Shift'e basmayı unuttum şöyle.
Hızlı düşünemedim.
Sıradaki kapağımız geliyor.
Bunu ben bileyim artık Enes.
Bilecekmişsin gibi geliyor hissiyat.
Hadi bakalım. Grand Theft Auto beş değil dört.
Oo beş, dört, üç, iki, bir say hepsini kardeşim. Bu ne öyle? Ben susayım çıkayım dışarı.
En sevdiğim G T A oyunu.
Bir sonraki kapakla devam ediyorum.
Uncharted üç.
Doğru.
Bende yok.
Ben de oynamadım bunu hiç ama kapağı çok meşhur olduğu için.
Uncharted dörtteyiz sadece.
Sıradaki kapağınız geliyor.
Bende var budur. Şurada bak altta oyunun adı yazıyor. Üstünde bir adam var. Detroit Become Human.
Değil.
Ters çevirsene. Döndür. Söylüyorum. Crysis.
Nereden buldun?
Bazen görmek için ters bakmak lazım.
Hazırsanız son kapakla videoyu bitiriyoruz.
Gelsin bakalım. Ee, Portal iki.
Portal iki.
Doğru.
Portal'ı bence de.
Bence çok berabere gibiydi ya.
Tebrik ederim. Portal iki oynadım bu arada. Çok güzel oyun.
Benim de kardeşimin sevdiği oyunlardan biridir. Buradan da ona selam olsun.
Çok çok selamlar. Arkadaşlar oyun oynamak beyin jimnastiğidir. Bol bol oyun oynayın. Bakın Orhan geçen I Q testine girdi. Çok yüksek çıktı. Sebebi her gün oyun oynuyor.
Aynen.
God of War'u plat yaptı.
Ne diyorsun? Doktorum dedi ki böyle devam. Hiç bozma. Aynı şekil oyunları platlamaya devam dedi. Aynı şekilde siz de böyle devam edin.
Anneniz babanız oyun oynamanıza kızıyorsa eğer bu videoyu izletebilirsiniz. Oyun oynamak her zaman iyidir. Bakın biz nerelere geldik.
Aynen öyle. Hala oyun oynuyoruz.